Biliyorsunuz ki arkadaşlar, Illustrator programı 3 boyutlu bir program değil. Tabii ki kendi içerisinde belli çalışmalar yapabileceğimiz tarzda boyutlandırma yapabiliyoruz ve programı çok kasmaması gerekiyor. Özellikle bir şekli boyutlandırma ve onu çeşitli açılardan görme dediğimiz olay Illustrator programında çok spesifik değil, iyi davranışlar sergilemiyor bundan dolayı program. Tabii ki bazı durumlarda bunları yapabiliyoruz. Bunlardan bazılarından birkaç tanesi mesela bir bardak veya hatta bir dönüşlü objeler ya da ne bileyim yani düz yüzeyler gibi farklı modülasyon durumlarında bunları değişiklik yapabiliyoruz bunlarla ilgili. Şimdi ben buradan Files menüsünden bir obje çağıracağım masa üstüne. Pardon, Illustrator'ın içerisine. Illustrator'ın içerisinde bu çağıracağım obje bir bardak objesi. Daha çok işte Starbucks'larda, işte ne bileyim kahve dünyasında farklı farklı çeşitli mecralarda kullanılan bardak tiplerinden. Bunlardan bir tanesini çağıracağız arkadaşlar. Bizim bardağımız boş bir bardak olacak. Bunlardan bir tanesini çağırıyorum arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir dış yüzeyi boş bir bardak arkadaşlar. Ve ben bunu pen tool aracıyla bardağın belli bir yerinden başlayacağım arkadaşlar. Pen tool aracıyla Shift'e basıyorum. Noktamı attım. Sonra buraya geliyorum arkadaşlar. Tabii bunları yaparken düz çizgiler halinde ilerliyorum. Böyle eğim vererek ilerleyeceğim şimdilik. Bu şekilde ilerledikten sonra kavis kısımlarını da yapacağım. İlk önce şöyle bardağın etrafını et kalınlığı vererek ne yapıyorum? Çiziyorum.
Çünkü burası bizim için önemli değil. Biz daha çok şuradan itibaren dönüş yapacağımız için buraya gelsin. Şöyle yukarıya çıksın. Şöyle buraya kadar gelsin. Bir kademe daha yukarı çıktık. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir kavis var. Radyüs var. Gördüğünüz gibi. Biz bu radyüsleri verebilmemiz için şurada Selection'ın hemen yanında Direct Selection Tool var. Direct Selection Tool'a tıkladığımız zaman her atılmış olan poligonun kendi içerisinde değişken özellikleri var. Bunlardan bazıları da kendi içerisinde tıkladığımız poligon üzerinde değişiklik yapabilme, yani onu radius atabilme özelliğidir. Üzerine iki defa şu noktacığın üzerine iki defa tıklıyorum. Hemen burada radius açılıyor arkadaşlar. Bakın burada Absolute ve Relative var. Absolute'a tıklıyorum. Buraya ben 5 mm diyorum. OK diyorum. Bu şekilde bir radius attı. Ve bunun dışına da bir radius atmak istiyorum. İki defa tıkladım. 5 diyorum. OK diyorum. 5 çok fazla geldi. İki defa tıkladım. Buraya 2 diyeyim. OK diyorum. Burası güzel. Şuraya da bir radius istiyorum. Burası da 2 olsun. Şurası, burada bir radius istiyorum. Burası da 2 olsun. Bu şekilde yapabilirim. Ya da 1 de olabilir. 1 yapalım bunu. 1 yapalım. Evet. Bu şekilde iyi. Şimdi aşağıya doğru geliyorum. Şöyle bir bakıyorum oldu mu diye. Kontrol eksi ile küçültüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bunu hemen böyle kenara doğru çekiyorum. Sayfamı biraz daha belki artboard sayfasını büyütebilirim. Çünkü sayfada biraz genişlik olabilir. Bu sayfayı buraya doğru biraz daha büyütelim. Cancel diyelim. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar bu gördüğümüz objeyi farklı düzenlemeler için çeşitli sembol atamaları yapacağız. Sembol atamalarını yapabilmemiz için arkadaşlar bizim burada herhangi çizmiş olduğumuz bir obje, bir şekil veyahut da bir Farklı bir görsel tema ya da bir tasarım olabilir. Bunun içerisinde çeşitli renklendirilmiş objeler olabilir. Renklendirilmiş farklı farklı objeler olabilir. Bunu böyle buradan tutup arkadaşlar bu şekilde tutup sembol içerisine gönderiyoruz. Bu sembolü isim verelim. A1 sembolü mesela. OK diyorum. Bakın gördüğünüz gibi A1 sembolü buraya atandı arkadaşlar. Şimdi daha önceden ben bir görüntü çizmiştim arkadaşlar. Bir Starbucks logosu ve bir İstanbul silüeti çizmiştim. Tabi bunları şu şekilde diğer sembol kısmından şöyle şuraya doğru çekip alalım. Şöyle Ctrl C yapalım. Ctrl V yapalım. Sonra bunu böyle buraya çekip bırakalım sembolün içerisine. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Tekrardan şuradan bir tane daha sembol çekelim. Bunu da şuraya atalım. Bunu da tekrardan buraya atalım. Gördüğünüz gibi bu da buraya geldi. Evet, buradan çıkalım. Bunları kapatalım. Bakın sembollerin ataması burada yapmış olduğumuz şekillerle ilgilidir arkadaşlar. Yine böyle semboller atayabiliriz arkadaşlar. Çeşitli şekiller yapıp o şekillerin içerisine farklı farklı semboller, farklı farklı tasarımlar yapabiliriz. Burada mesela Pathfinder aracını kullanacağım. Pathfinder ile bunun içini boşaltıp bunu da tekrardan sembol olarak atayabilirim. Bu şekilde buraya atayabilirim. Gördüğünüz gibi. Tabi bunları silince sembollerden de kaybolmuyor. Aynı şekilde sembollerden buraya da çağırabilirsiniz aynı şekilde. Yine vektörel geliyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi yine bir vektörel bir çizim ve Starbucks logosu, işte İstanbul yazısı, bir İstanbul silüeti olarak kullanacağımız görselimizi hazırlamıştım. Ctrl C yapıyorum. Bunu Ctrl V olarak buraya aktarıyorum. Tabi bunu direkt bunun üzerine atmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu görseli direkt bunu çekip bunun üzerine atmayacağım. Farklı bir yöntem deneyeceğiz. Bunu tekrardan buraya sembollerin içerisine gönderiyorum. İstanbul yazıyorum. Sembollerin içerisine atama yaptım. Şimdi arkadaşlar bu burada kalsın.
Bu burada kalsın. Daha önce çizmiş olduğum bu bardak silüetinin et kalınlığını efektler menüsüne girerek Extrude, Bevel, Revolve ve Rotate komutları var arkadaşlar. Bu işlemi yaparken arkadaşlar şunu unutmayın. Bu işlemi sırasıyla belli düzen içerisinde yapmanız lazım. Bir şeyi yanlış yaptığınız zaman tekrar başa dönme olasılığınız yok. Hani Ctrl Z gibi başa alayım, işte yanlış yaptım tekrardan belli bir yerden düzelteyim, böyle bir şey yok. En başa geleceksin, ondan sonra tekrar işlem yapacaksın. Bunu unutma. Şimdi buradaki objenin siyah olan çizgisini kaldırıyorum. Beyaz olan yeri griye çeviriyorum. Çünkü neden bunu böyle yapıyorum? Bazen ışıklı yüzeyler olacak, farklı farklı görünen yüzeyler olacak. O yüzden bunu böyle yapıyorum. Çünkü buradaki siyah stroke çizgisini kaldırmam gerekiyor. Daha sonra kaldırdıktan sonra şurada efekt menüsüne yine 3D moduna geliyorum. Extrude Bevel, yükseltme ve içe doğru kırma işlemidir bu. Ama Revolve kendi etrafında 360 derece döndürme işlemidir. Bu seçmiş olduğum çizimi 360 derece döndüreceğim arkadaşlar. Revolve'a. Tıklıyorum bir defa arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi böyle bir işlem yaptı. Ama ben bunu buraya alacağım. Görüntü şu tarafta, sol tarafta olacak. Bunu şu görselle beraber bu tarafa doğru alayım. Bir de şunu Ctrl C, Ctrl V ile kopyalayayım. Bunu da buraya alayım. Bunu seçeyim. Efekt diyoruz tekrardan. Revolve diyoruz. Görüntüyü buraya çekiyorum. Açılan menüyü buraya çekiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi 360 derece bunu döndürdük. Ben bunu 180 derece yaparsam arkadaşlar Preview modundan bakın görüyorsunuz. Et kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bu 180 derece olmayacak. 360 derece olacak. Tabii bu 360 derece olduktan sonra hemen yanında left edge, hemen aşağısında içini boşaltma ya da içini doldurma gibi seçeneklerimiz var arkadaşlar. Şimdi biz bunu şöyle yapacağız. Left edge'i right edge'e çevireceğiz.
Right Edge'e çevirdikten sonra Preview moduna geldiğimizde burada çizilmiş olan bu şu görüntünün bardak hali çıkıyor arkadaşlar ortaya. Gördüğünüz gibi. Şunu tekrar biraz daha büyütelim. Şöyle Shift'e basarak büyütelim. Biraz daha büyük bir görüntü olsun. Evet. Tekrar efekte giriyorum. 3D Revolve. Left Edge'i Right Edge'e çeviriyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde görüntü çıktı. Şimdi burada çeşitli ayarlar var arkadaşlar. Axis front, işte üstten bakış, yandan görünüş, işte right, işte ondan sonra top, yukarıdan bakış, işte bottom gibi alttan bakış, işte front ve custom rotasyon. Bakın burada görüldüğü gibi bu şekilde. Tabii bizde axis front lazım arkadaşlar. Şu an hani açılı görmemiz lazım biraz. Şimdi burada plastic shading wireframe sadece bunun çizgisel görüntüsü. Plastic shading lazım bize. Şu anda zaten bu plastik olduğu için <coughs> plastik görüntüsü lazım bize. Preview modundan izleme yapıyoruz. Şimdi bunun hemen yanında More altında Map Art var. Bir de More Options var. More Options'a tıklıyoruz arkadaşlar. Açılır panellerde çok farklı modüller var. Bakın ışık ayarları var. Bakın şurada objenin üzerine düşen ışıkların geldiği yerler var arkadaşlar. Tabii ben bu ışıkları bu şekilde arttırabilirim. Her ışığa farklı renkte verebilirim. Mesela black değil, custom üzerinden buradan bunun rengini buradan değiştirebilirim. Burada gördüğünüz gibi değişiklik yapabiliyoruz arkadaşlar ışıklarla alakalı. Ve bunların ışıklarını fazlaysa eğer